Uzun bir süredir durgun olan işlerinin kış sezonunda açılmasını bekleyen esnaf umduğunu bulamadı. Yerel esnaf işlerinin istedikleri kadar hareketlenmediğini belirterek kapanma aşamasına geldiklerini dile getirdi.
Şu an kışlık giyimde baya baya durgunluk var. Satışlarımız çok çok kötü.
Pandemi kısıtlamalarının uygulandığı dönemde iş yapamayan esnaf, kısıtlamaların kaldırılmasından sonra da artan maliyetler ve yaşanan pahalılık nedeniyle iş yapamaz oldu.
Bu sene geçen senelere göre yani çok sönük geçti. Ee, mesela geçen sene cirolarımıza göre yüzde altmış yetmiş daha düşük.
Esnaf kış sezonunda da beklediği düzeyde müşteri bulamadı. Batman'ın en işlek caddelerinden olan Çarşı Mahallesi Ulu Cami esnafı her zaman kış aylarında satışlarının çok iyi olduğunu, ancak artan maliyet ve ekonomik sıkıntılardan dolayı işlerinin iyi olmadığını dile getirdiler.
Yani sattıklarımızın yerini kesinlikle ve kesinlikle dolduramıyoruz. Yani fiyat bir kene iki oldu. Yani bu hem alımgücü olarak biraz yükseldi. Yani biz de alamıyoruz, müşteri hiç hiç alamıyor. Milletin alımgücü kalmadı. Yani dün otuza aldığın şeyi bugün yetmişe alacaksın. yetmişe aldığın şeyi yüze satamazsın. Yani bu gidişe büyük ihtimalle bir sürü mağaza kapanacak.
Şu anda bayağı durgun. Esnaflar devletin desteği şunu bekliyoruz. Sicil affı. Bankalarda çek sıkıntısı yaşayan esnaflar sicil affı getirmesini istiyoruz. Çok esnaf bu konuda sıkıntı yaşamaktadır. Kredi bazında esnaf desteği verilmesini istiyoruz.
Esnafın ayakta durabilmesi için daha ciddi desteklere ihtiyaç olduğunu belirten esnaf yetkililere seslendi.
Sicil affına gidilebilir, e, faizsiz krediler uygulanabilir veyahut da e, vergilerden biraz indirim sağlanabilir. Bu tür, bu tür yardımlar yapılabilir. Yoksa e, bundan sonra ben çok daha iyi bir e, gelişme olacağını sanmıyorum. Yani esnaflar şu an çok sıkıntılıdır.